Herkese merhaba. Final haftası vloguma hoş geldiniz. Bu vlog için sivilcemin çıkmasını bekledim. İkinci sınıfımın son sınavları. O yüzden çok önemli. Bu yüzden video çekmek istedim aslında. Ama bu videoda biraz çirkin olabilirim. Çünkü final haftası insanlar o kadar süslenmemeli. Çünkü sınava geleceğim ve kimseyi görmeden geri ders çalışmaya gideceğim. Bugün mesleki İngilizce sınavım var. Ve zor olacağını düşünüyorum. Çünkü zor olacak. Hoca öyle dedi yani. Diğer sınavlara göre daha zor olacak dedi. Bakın benim bütün notlarım. Bu dönem çalışıyorum ha. Çok aç hissediyorum şu an. Önce kahvaltımı yapacağım. Çünkü açken kafam çalışıyor mu? Bazen çalışıyor. Bir ara hiç yemek yiyemiyordum. Ama o zaman kafam çalışıyor muydu emin değilim. Neyse, fakültemi çok seviyorum. Kantin özellikle evim gibi hissettiriyor. Ama bir keresinde beni okuldan atıyorlardı. Tam şu an abarttım ama ne oldu biliyor musunuz? Ben hafta sonu ders çalışmaya geldim fakülteme. Sınav varmış ama ben içeri girerken kimse bana girme sınav var demedi. Ben nereden bileceğim? Zaten içeride kimse yoktu. Bana bir tane adam böyle böyle yaptı. Ben de ne oluyor yani? Bana dediler ki işte elini kolunu sallaya sallaya giriyor. Ben dedim ki beni kimse uyarmadı. İstediğim gibi girerim. Burası benim fakültem. Ne oluyor? Böyle demedim tabii ki ama o yüzden bir tık moralim bozulmuştu. İngilizce çalışmamı bitirdim. Şimdi kütüphaneye gidip milliyetçilik ve azınlıklar çalışacağım. Sonra Türkiye siyaseti 2 çalışacağım. Çünkü sınavım 2.30'da ve çalışmamı bitirdim. Bir de İngilizce için yapabileceğim çok bir şey yok. Ay iki merdiven çıktım. <laughs> Niye odaklamıyor? Çok da bir manzara yokmuş. Şimdi ben biraz daha çalışmaya gideceğim. Ama kütüphanede bir şey çekemiyorum çünkü insanlar ders çalışıyor. Hiç çalışasım yok ya. Bugün simsiyah giyindim ve Converse'lerimi de patlattım. Arkadaşlar sınavımıza yarım saat kaldı. Şimdi Zehra ve Efe ile birlikteyiz. Merhaba desene.
Merhaba Hilal halkı.
<laughs> Oo. Neyse şimdi biz sınıfa gideceğiz. Çünkü Burada kafamıza böcekler düşüyor. Ağzımı açamıyorum.
Abartı bir tane böcek düştü telefonuma.
Korktum ama Zehra.
Benim üstüme ölü arı düştü.
Fark ettim.
Arkadaşlar İngilizce sınavından çıktım. Sınavım güzel geçti. Umarım yüksek alırım. Şimdi İpek'le birlikte oturuyoruz.
Merhaba. <laughs> İyi, sakın buraya koyma. Merhaba.
Niye öyle bir merhaba yaptın? Merhaba.
Bilmiyorum.
Kendin ol.
Heyecanlandım Hilal Önlü'nün YouTube'una çıkacağım diye. Sakın oraya koyma.
Bugün nasılsın?
Bugün iyiyim. Bugün Utku'ya hediye almaya gittim. Ta Beylikdüzü'ne kalmamış. Ben de geri okula geri geldim. Kendime yeni güzergah belirledim okulda. Son anda oldu. Biraz heyecanı kaçacak ama belirledim işte yani.
Arkadaşlarımız sanat ve siyaset sınavına girdi. Sonra birlikte istatistik çalışacağız hep birlikte.
Ama nerede
O zaman sonra vlogumda ve kanalımda kimleri görüyorsunuz?
Ay.
Nasılsın Utku?
Çok şükür geri döndü. İnşallah yani devam edecek. Bu videoyu paylaşacak inşallah.
Ney? Ha ben mi?
Çünkü bundan önce de çokça video çekmişti, hiçbirini paylaşmadı. Ama şu an inançlı.
Evet, sizin haberiniz yok ama biz Hilal'in bütün videolarına vakıfız.
Sizin haberiniz yok gerçekten, evet.
Ve neler saklıyorsun sen yani?
<laughs> Meral Akşener'den açıklamalar.
Ya
Evet. <laughs> Şimdi hep birlikte istatistik çalışacağız. Çünkü yarın istatistik sınavımız var.
Ben başladım.
Vallahi
İpek çatladı ders diye çatladı.
Çalıştıkları yok. Bu anlamışlara dayanan.
Peki Fenerbahçe kaybettiği için nasıl hissediyorsunuz?
artık.
üzgün. Gerçekten üzgün.
Bitiz.
Ben son maçta 151'e 49 umudum çok daha yüksekti. O yüzden üzüldüm.
Benim de.
Bizim takımdaki herkes Fenerbahçeli ama herkes.
Yapacak bir şey yok. Takımdaki
Şey gruptaki pardon, takımdaki dedim.
Takım.
Bu özel ayarlan. Şimdi açtım tamam mı? Konya gol attı dedim, Allah'ım dönüyor galiba. <laughs> Hala 3 gol atabileceğine inanıyorum.
Konya golü 80'de atıyor.
Babam ne dedi biliyor musunuz?
Ama Konya golü 80'de atıyor.
Falcının dediği oluyor şu an.
Falcının maç sonu açıklamaları gördünüz mü?
Falcının.
Evet, küfür ediyor.
Gördüm.
Önder Özen'in oğlunu anladığımız saatlerdeyiz.
Önder Özen'in oğlunu aldığımız saatler.
Önder Özen'in oğlunu anladığımız saatlerdeyiz.
O kim ya?
Herkes niye Fenerbahçe düşmanı diye sorguluyor.
Ben sana atacağım, buraya koyarsın.
Nasıl bu hale geldik diye soruyorum. Ben nerede hata yaptım? Bütün dünyanın Fenerbahçe düşmanı olduğunu düşünüyor küçük oğlum.
Ne o?
Ben var ya.
Hayır, az önce sizi çekerken kameram çok pismiş. Şimdi fark ettim.
Genel hali oldu.
<laughs> Sen üst sınıflara sor
Boş ver, Utku'nun o
Abi
bakalım ne çıkacak.
kardeşim.
kararı ver.
Sordun mu?
Ay niye bana bakıyorsun?
Emredersiniz.
Burada bence sen burada bir...
Çantan nerede çantan?
Ay girmedim.
Çantan nerede? Hadi kalk.
Arkadaşlar Zehra ve Utku İpek'i zorla ders
Çantayı atsana.
Tamam.
çalıştırmadan alıkoyuyorlar.
Tamam, lanet olsun. Bir kalmışlar.
Tamam.
Kanatçı İbo'ya gidiyoruz.
Aldın. Hepsi benim düşük almamı istiyorlar şu an.
Evet aynen İpek. İşimiz gücümüz yok.
Ama ben bu gece uyumayacağım. Planlarını suya düşüreceğim.
Pilav mı?
Planları.
Arkadaşlarımla birlikte Kanatçı İbo'ya gidiyoruz. Aslında ben aç değilim. Ama ne yapayım, tek mi kalsaydım? Zaten İpek'i zorla eşyalarını topladılar.
Bizim Utku'yla Fenerbahçeliyiz. Ona rağmen mavi giymiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bakın arkadaşım <laughs> bana bunu atmıştı.
Ne? Bakayım.
Gerçekten böyle hissediyordum ha.
Sen
<laughs>
Ya güldün salaklar.
Arkadaşlar Kanatçı İbo'ya geldik.
Hep benle açıyorsun. Bak tribe giriyorum.
Yanımda sen varsın. Ne yapayım salak?
Yanlış.
Yine benim başım yok.
KVKK gereği bize sordun mu?
Söyleyeceğim. Hilal bizi böyle video çeksin çeksin çeksin. Sonra 10 sene sonra bizden izinsiz videolarımızı yayınladı diye dava açalım.
Aa, evet.
Oo.
Çok fena para kırarız.
Bakın bizi orada bekliyorlar.
Zaten influencer ya.
Yok artık. Ay burnuma sinek girdi.
Yaptığı
Değiştireceğim.
Arkadaşlar ben bu çukura <laughs> içine düşmedim de yani.
hareketlere bak.
Bu okulda bir mal oraya düşerdi. <laughs> O da Hilal. Bir şey söyleyeceğim. Ben Hilal'e dedim ki akşam Zoom'a girelim, oradan anlat bana.
Ya işim gücüm yok sana Zoom'dan ders mi?
Kapat şimdi onu. Çünkü birazdan çok ağır zorbalanmaya başlayacak.
<laughs> Tamam hadi yürü. <laughs> Evet yürüsenize.
Estetik çekim yapacak. Görün hadi.
Utkucuğum yürü.
Sen yürü.
Lütfen.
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 Lütfen hayır.
İpek'in saçı yok.
Elimde çıksın da iyice tam olsun. Sonra benim çıksın.
<laughs>
Ben bugün sınava girdiğimizi bile unuttum bu arada.
İstatistik çalıştık. Kanalıma merhaba demek ister misin?
Merhaba. Bok gibi geçti ama.
Nurkan'ın kanalı şurada çıksın.
Hayır artık çıkmasın.
Aa evet.
Bir tane videom var zaten.
Olsun.
Olsun. Nurkan'ın kanalı şurada bak. Şurada bir yerde. Kanatçı İbo'dan çıktıktan sonra çok yavaş bir şekilde yürüdük. Arda'yı gördük.
Toplam 30 dakika boyunca yürüdüler. 1 kilometreyi.
Evet. Sonra Utku, Nurkan ve ben istatistik çalıştık ve konuları bitirdik. Böyle bir akşam ve çok uykumuz var. Ben Türkiye siyaseti çalışacağım ya.
Beynim erimiş gibi hissediyorum. Yani çalışmaya kapalıyım, anlamaya kapalıyım, sınavlara girmek istemiyorum.
Ben de gerçekten.
Hiçbir şevkim kalmadı bir şeye karşı.
Ders çalışacağım. Yurda gideceğim. İşlerim var. O yüzden yarın sabah görüşürüz.
O videoyu bitireceğim dedin.
Muhtemelen. Hayır, yarına.
Bugünü bitireceğim.
Bugünü bitireceğiz, evet. Yarın görüşürüz. Günaydın. Bugün istatistik sınavım var. Saat 12'de. Saat şu an 10 bile olmadı muhtemelen. Ben kahvaltımı yaparak şu anda ona çalışıyorum. Duş aldım. Etrafı topladım ve ders çalışıyorum.
İstatistik biraz zor bir ders. Yani bu dönemki en zor mu? Hayır, TBB daha zor. Birinci sınavından 92 aldım. Yani ben 60 alsam bile çok iyi. Ama tabii ki AA ile geçmek isterim. O yüzden bir 80'i görmem lazım bu sınavda. 80'lik kağıt versem iyi. Hani 90'a yine çok iyi ama birinci sınavda aynı performansı sergilemeyi düşünüyorum. Öyle. Şimdi son çalışmalarımı yapıyorum. Hazırlanıp okula gideceğim.
Yoksa biliyorsun. Sen kendine çıktı almış mıydın şeyin?
Benim var.
Aldı mı çaldı mı orası?
İyi.
Sınava hemen hemen bir saat kaldı.
Sabah kanalında. Şimdi
Son tekrarlarımızı yapmaya geldik. Ama hiç çalışasım yok.
Q1 ve M1 değerleri var. Q1 bana kütleyi veriyor.
Gerçekten hiç fazla çalışasım yok.
M1 örneklemi veriyor. Tamam mı?
Çok bunaldım. Şimdiden çok bunaldım.
Sabah kanalı.
Ben de Q1 diye bir şey yazdım.
Yarın tam 3 sınavım var. Ne yapacağım bilmiyorum.
O A1 yazmış da Q1. Tamam mı?
Büyük evde son tekrarımızı yaptıktan sonra fakülteye geçeceğiz.
Mesela şimdi M1 medyanda L artı C bölü F N bölü 2.
Arkadaşlar sınavım çok kötü geçti. Ama o kadar kötü geçti ki yani ben bir tık ağladım.
Abartıyor.
Abartmıyorum. İlk sınavım 92 olduğu için o kadar da önemli değil belki ama yani harbiden çok kötü geçti sınavım. Sınavınız nasıl geçti?
Ya ben linçlenmek istemiyorum ama benim iyi geçti.
Bakalım kaç alacaksın acaba?
Yani 100 almam büyük ihtimal ama 70 üzeri alırım büyük ihtimal.
Ben 0 falan.
Sizin nasıl geçti?
Belki 10 alırım. O da simetri falan yazdı.
Sen?
Hapşıramıyorum ya. Of.
Ben mi?
Kaç bekliyorsun?
Yani çok iyi geçmedi.
Kaç?
İkisine de bakıyor zaten.
Tamam, çok geriliyorum artık. Kapat şu kamerayı.
Birazdan da ben açacağım.
Bunu koy kesin.
Ayda yılda bir kere vlog çekiyorum. Kamerayı kapat diyor.
Hadi hadi. Şimdi çok güzel oluyor.
Yemekhane yerine büyük eve geldik.
Ama getir bir yere kadar olmaz.
Çünkü kimse yemekhanede yemek istemedi.
Ya bir şey yapabilirim aslında
Çok
Nohutlu Sivas köftesi meşhur
ama
Nohutlu Sivas köftesinin ne olduğunu
ama.
nohutlu Sivas köftesi ne?
bilen varsa yorumlara yazın lütfen.
Evet ne yani?
taşıyacağım yanıma.
Nohutlu köfte mi olur ya? Nohuttan mı köfte acaba?
İlk vegan köfte olabilir mi?
Kütüphaneye geldik ve ağzımız kolumda böcek var.
Daha çirkin
Kütüphaneye geldik ve birlikte ders çalıştık. Şimdi İpek gidiyor sonunda. Büyük evde yemek yedik ve o kadar uzun süre dedikodu değil, sohbet.
sohbet.
Sohbet ettik. Şimdi o yüzden ay köpeğe bak arkadaki. O ne yapıyor be?
Karnını açmış. Gitmem lazım bak,
Hı?
Tamam hadi git, görüşürüz.
yetişemeyeceğim. Tamam hadi hoşça kal.
Bay bay.
Ben yarın çok erken gelebilirim bu arada. Siz de erken gelin.
Tamam hadi bay bay.
Ben yarın 5'te uyanacağım.
Büyük ihtimal ben de 5'te yola çıkabilirim yani.
Tamam.
Bilmiyorum. 5 veya 6 bilmiyorum.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Dikkatli ol.
Tamam hadi haberleş.
Ama uyuyorsun.
Bak uyumayacağım. Yetişmem. Bak bir saat uyursam daha kötü oluyorum o zaman.
2 saat de olsa uyu. Ama 3 sınav.
Sınavlarla ilgili herhangi bir gelişme olursa bana hemen yazın.
Ben herhangi bir soru öğrensem sana yazacağım.
Tamam. Bir şey fark ederseniz falan da yazın, tamam mı? Her şey çok önemli. Bir de şu P'li teoriyi çıkarsa yapamam.
Praksis ucube.
Onu da bakmam lazım.
Tamam hadi git.
Tamam. Şimdi yolda onu çalışacağım. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi gidip bir kahve içelim. Gidip bir kahve içmem gerekiyor çünkü o kadar uykum var ki. Nereye? Arkadaşlar günaydın. Geç kaldık ya. Normalde 6'da uyanacaktım. 7.30'da uyandım. Okula daha yeni gidiyorum. Planladığım gibi gitmedi işler. Üstelik Utku da uyuyakalmış. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi hemen hazırlandım. O kadar hızlı bir şekilde giyindim ki yani. Elime ilk ne geldiyse cidden onu giydim. Arkadaşlar bir gelecekten not bırakmak zorundayım. Çünkü bu kadar drama queen değilim. Tamam biraz öyle olabilirim ama bugün niye hepimiz çok stresliydik? Çünkü Elçin Hoca'nın dersleri bizim için çok önemli. Yani mesela TBB'ye hiç çalışmadım, devletler hukukuna çok az çalıştım. Önemli değil ama Elçin Hoca'nın dersi için kendimizi paraladık. Çok uğraştık. <laughs> O yüzden derse AA verebilmek için ki ikisini de verdim. Çok uğraştık ve çok strese girdik. O yüzden her şeyi çok abarttık. Ben dahil bütün arkadaşlarım yani İpek ve Utku. Çok uğraştık ve çok abarttık. Ben yattığım yerden kalktım ve hemen gelecekten not için bir video çektim. Böyleydi. Lütfen drama queenliğimizi mazur görün. İyi seyirler.
Ya müsaitsen ne olursun babaanne. Fetih Suresi evet iyi geliyormuş.
<laughs>
Tamam, öptüm seni, bay bay.
Arkadaşlar İpek babaannesini aradı ve <laughs> üçümüz için Fetih Suresi okutuyor.
Babaannem benim H'leri söyleyemiyor.
<laughs>
Şimdi isimlerimizi kağıda yazdı unutmamak için böyle bir Utku, İlal, İpek, <laughs> İlal.
Evet. Bu saatten sonra ben bir tek İpek'in babaannesine <laughs> güveniyorum.
Başaracağız.
Sınavdan çıkması muhtemelen iki soru var ve ben sadece bir tanesine çalışıyorum. Eğer o soru çıkmazsa bilmiyorum ne olur ya. Sınavda bayılma taklidi yaparsam.
Bir daha alırız dersi.
<laughs> Bence ne yapalım biliyor musun? <laughs> Üçümüz aynı anda bayılalım, tamam mı? Arkadaşlar Milliyetçilik ve Azınlıklar sınavından çıktık. Elçin Hoca Utku'nun doğum gününü kutladı. İpek de ona onun imzalı kitabını. <laughs> İçini de aç, hocanın imzasını görelim. Utku kudurdu mutluluktan. Nasıl hissediyorsun? <laughs> Hoca bize her zaman kapım açık dedi size. Çok mutluyum.
Biz.
Hadi gidelim. Bizim siyaset kuramı sınavımız çok kötü geçti ama Elçin Hoca'nın iki dersinde sınavlarında üf yani gerçekten ellerimiz kopana kadar yazdık.
Ondan sonra bir geliyor 60. <laughs>
<laughs> Valla 60 almayız zaten de. Çok güzel geçti iki sınavımızda ve Elçin Hoca ile konuştuk. Çok seviyorum onu gerçekten. Ay.
Hilal sen hocayla konuşurken bak alnın kızardı. Alnı kızardı.
Yalnız hoca ya şöyle yapıyor. Ne yapıyorsun?
Hocanın karşısı.
Hocanın yanına hocanın numaramızı alabilir miyim hocam diyor. Sonra hocamız veriyor şöyle yapıyor böyle değişik değişik hareketler.
Hoca görmedi ama hoca görmedi.
Ben Emre'yi arayacağım. En stresli olduğum sınav biliyorsunuz azınlıklar sınavıydı.
Ama çok heyecanlandım ve çok utandım ve çok güzeldi. Oturuyoruz. Bayağı bir sohbet ettik. Utku gördüğünüz gibi kitap okuyormuş gibi davranıyor. <laughs> Zehra, buyurunuz.
Ben konuşmadım. Ben sana içerik oluşturayım. Ben bunlardan ayrı sınavlara girdim. Yani aynı sınava girdim de daha az
Bunlar.
Ama bunlar çözmedi o sırada.
sınava girdim. <laughs> Farklı sınavlara girmişiz. Hilal Hanım, Utku Bey ve İpek Hanım erken çıkmayı tercih ettiler politik bir karar olarak.
Tamamen tercih ama bildiğimiz bilmediğimizden değil.
Yok yok, tercih ettiler. Yani ben akademide kalmak istiyorum. Bunlar siyasi çalışmak istiyorlar. O yüzden siyaset derslerine ağırlık vermek istediler. Öyle. Hocalarımızla konuşuyoruz. Bilgi alıyoruz.
Mutluyuz.
Mutluyuz. Minnetlerimizi iletiyoruz hocalarımıza.
Evet, keyfimiz yerinde.
Okul biter.
İpek, sen ne düşünüyorsun?
Ben iyi düşünüyorum. Bu kadar çok düşüncemin sorulması beni çok mutlu ediyor.
<laughs>
Demek ki önemliyim.
Kamera sürekli sende. <laughs>
Yetkin biriyim.
Tamam,
Demek ki
Bilge biriyim.
abartma.
aydınlatıyorsun insanları demek ki.
Yani abla.
Yarın yine saat 10'da sınavımız var. Çok çirkin gözüküyorum şu an.
Şimdi gideceğim, birazcık çalışacağım. Sonra uyuyacağım. Çok sabahlamayacağım bugün. Çünkü yani hak
Tamam. Yeter yani artık.
etmiyor bu kadar çalışmayı siyaset tarihi.
Değil mi? Bunlar <laughs> siyasi tarihe uyguladığımız evlatlık şeyi.
Hadi.
Neyse, biz şimdi ne yapacağız bilmiyoruz.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Siyasi tarih dersini Oya Hoca verseydi Elçin Hoca'nın dersi herkes böyle çalışırdı o derse yani.
<gasps> Feci bir ortam olurdu. Feci bir ortam olurdu.
Olmamış. Üçüm sorumluluğum ardardı.
Biterdik yani.
Ama keşke olsaydı.
Evet.
Ama ben Esra Hoca'yı da çok seviyorum.
Keşke olsa.
Vatanım Sensin de şeylik yapmış çünkü
Evet.
Evet, o bilgiyi hemen
danışmanlık.
Tarih şey.
vermem lazım.
Söyleyin.
Hocamız Vatanım Sensin'in <laughs> tarihi danışmanı.
Bir şey diyeceğim. Ben de çok seviyorum.
Ben de. Oğlum açıp açıp izliyordum da.
Biz Vatanım Sensin Fan Club toplantısı mı yapıyoruz şu anda?
İpek'i otobüse yetiştirmemiz lazım çabuk olun.
Tamam, koşun.
Hayır, konuşanlar diye film şey var ya.
Tamam. Hadi gidelim. Ay ne kadar mutlular. Şşt. Ama bozma.
Ablacığım 12. haftaya çalıştın.
Merhabalar. Siyasi tarih sınavına gireceğiz. Saat 10. Ama hocamız hala kağıt dağıtmıyor. Hiç çalışmadın mı?
Evet, sınava 2 dakika falan var.
Sana inanıyorum. Şimdi sınava giriyoruz. Sınavdan sonra görüşürüz.
Hilal süslenmiş bugün. Ne için süslendin?
Nasılsın? Neden? Başarılar Utku. Başarılar. İpek sana da başarılar.
Teşekkür ederim gülüm, bacım, sana da.
<laughs> Arkadaşlar sınavdan çıktık.
Full adaları.
Benim sınavım o kadar iyi geçmedi ama kötü.
Benimki de çok güzel geçmedi ama biraz mesela...
Bence senin güzel geçti ya.
Yok ya, o kadar iyi geçmedi.
Neyse bu haftaki son sınavımızdı. Perşembe günü. Belki bu video burada biter.
Hayır.
Çünkü iki çekemem Utku.
İstersen hafta sonu çekme. Diğer sınavlara gel.
Öyle mi yapayım?
Ben öyle yapıyorum.
Of yürü gidelim ya.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bu hafta bitti en azından. Şimdi iki sınavımız kaldı. Benim 2, Utku'nun 3 kaldı. Devletler hukuku kaldı benim. Bir de bilgisayar. Utku'nun da Türkiye'nin yönetim yapısı var ama ben onu geçen sene vermiştim üstten.
Şimdi sen versin. Habib sen elleme benim yaramı.
Sınavım çalışmamama göre bir tık iyi geçti. Bir 70 alsam iyi olabilir yani.
70 alırsın canım.
Almayabilirim bilmiyorum. Görüşürüz. Bizimkilerin yanına gidiyoruz.
Hatırlatın. Bir gün yokum sadece. Yarın yine buradayım. Buraya geleceğim. Sakın ders çalışacağım.
Yarın niye buradasın?
Sakın beni unutmayın. Arada beni hatırlatacak şakalar yapın. Hoş geldin. Efe geldi. Ben de gidiyorum.
<laughs> Hadi bay bay.
Tamam. Bye.
Hadi git.
Ya, ha, Gidişini de çekeceğiz.
Gidişini. <laughs>
Saçım gözüktü, ne olur bir de.
İpek normalde böyle mi yürüyorsun?
Evet.
<laughs> Çok kasıntı
Ya ama şu an hepiniz bana bakmayın böyle. Birden vedalaşalım.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi.
Şey sen annen kuaförde neden saçını düz kesmedin?
<laughs>
Tamam kestirseydin diyorum.
Daha kısa olurmuş.
Abi neden İsmail abi hop gibi?
Abi gerçekten ya.
<laughs>
Mecnun! Hop! Ne yaptın? Neyi ne yaptın? Ha bitti diyorsun yani. Nasıl? Bitti diyorsun yani. Evet bitti. Sen ne yaptın? İdemi kattım. Nasıl?
Çok kısa olur diye kestirmedim.
Tamam.
Tamam hadi gidelim.
Kahverengiye boyatacağım ama.
Hayır.
Tamam tamam. Hadi gör.
Çok yanlış karar.
Evet, yüzünü kapatırsın.
<laughs> Ay gözümde böcek var.
Ay dördünde vermemiz gerek.
ABD orada Trump zamanında şey açıyor. O zamanlar İran sorunu varmış çünkü ona yönelmişler.
Evet. Tahran şey.
Neymiş efendim? Filistin'i tanıyorlarmış.
Bu ben ve benim eserim. Buraya bir çubuk dikerek yapraklarla böyle bir sanat yaptım. Üstündeki mavi çiçeği Nurkan koydu. Hepimiz çok yayıldık. Otluyor gibi gözüküyoruz. Utku gözüküyor mu acaba? Anlamadım ki.
Gözüküyorum.
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
Viyana'daymış bu arada.
Mutlu musun?
Çok.
Derin devleti <laughs> konuştuğumuz, tartıştığımız, yorumladık ve bulduk.
Tartıştık. Yorumladık. Ve bulduk.
Derin devleti çözdük az önce. Yiğit orta bahçede.
Çekme acaba.
Büyüdükçe babama dönüşüyorum.
<laughs> Herkes
Evet.
Aniden gelen o aydınlanma.
olmakla kişiye dönüşüyor.
O zaman da bir tane kapsı.
Herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Benim pazartesi ve salı 2 tane sınavım kaldı. Onlara çalışmak için fakülteme geldim. Gördüğünüz gibi öğretmen koltuğuna, akademisyen koltuğuna oturdum ve fakülte manzaramla birlikte ders çalışıyorum. Bu dönem derslerim çok iyi. Çünkü çok güzel derslerim vardı. Akademiye yöneldiğim güzel bir dönem oldu. Dolu dolu yaşadım. Bazen çok bunaldım. Bazen çok mutlu olduğum anlar oldu. Ama dönem sonu halim, pilim bitmiş <laughs> yani. Pilim gerçekten biraz bitti. Çünkü ben genelde sosyal ortamlarda konuşkan olan kişiyimdir. Yani çok susan ve dinleyen, tabii ki dinlerim ama genelde konuşan kişi olurum. Ama son zamanlarda sürekli dinliyorum. Çok konuşacak halim yok. Eski enerjimi ve nasıl desem aktifliğim yok yani. Çünkü yoruldum, gerçekten yoruldum. Şu anlık bende durumlar böyle. Şu aralar memnun olmadığım çok fazla şey var ama memnun olduğum şey sayısı yani bugün çok az. <laughs> Ama normalde daha fazla. Yani güzel bir okuldayım. Bölümümü seviyorum. İstediğim gibi bir yurtta kalıyorum. Yani bazen bıkmış hissetsem bile ki bu normal yani. Her şey yoluna girecek ya. Sakin olacağım. Bu şekilde. Ben şimdi burada masamda ders çalışacağım. Yani beni hayatta tutan şu an tek şey bu galiba, ders çalışmak. Daha sonra şiir yazacağım. Bu da beni rahatlatan bir şey. Sonra kitap okuyacağım. Oh ne güzel esiyor. Hayat 2 saniyeliğine güzel oluyor rüzgar esince. Umarım herkesin hayatı yolundadır. Umarım herkes mutludur. Yani hayat bir şekilde devam ediyor. En kötü zamanlar bile bir şekilde bitiyor. Hiç bitmez dediğimiz o kötü zamanlar bile bitiyor. Yani çünkü ben şu an 3. sınıf olacağım. Hatta oldum bile sayılır. 2 sınav sonra 3. sınıf oluyorum. Ve hala yks yüzünden geceleri uyanıp ağladığım günler sanki dünmüş gibi hissettiriyor. Hiç bitmeyecekmiş gibi, ölüyormuşum gibi hissettiriyordu gelecek kaygısı. Ama şimdi bilmiyorum, her şey yolunda. Yine çok sorunlarım var. Belki daha büyük sorunlarım var. Çünkü artık yetişkin oluyorum. Ama Güzel, her şey güzel, yaşamak güzel. Ya böyle şey gibi hissettim. Hayat olumlayan, hayatı pozitifleştiren influencerlar gibi hissettim ama hani bunu demezsem elimden hiçbir şey gelmez gerçekten. Bilmiyorum, insanların hayatına özenmeyi bıraktıktan sonra her şey çok güzelleşiyor. Kimseyi kendinize kıyaslamadıktan sonra, kendinize odaklandığınızda her şey çok güzel oluyor. Sanki böyle bir saat önce ağlamamış gibi bunları anlatmam. Ama böyle şeyler olur. Hayat her zaman çok iyi olacak diye bir şey yok. Bazen de kötü hissetmemiz gerekir. Ki bunu da yaşamamız gerekiyor. Bu şekilde. Kendinize çok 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 dikkat edin. Sizleri seviyorum. Eğer hala birileri videomu izliyorsa. <laughs> Görüşürüz sonraki videolarda. Umarım görüşmek üzere. Bay bay.